Yani neyin olacağının öngörüsünü her zaman yapabilirdik ama ne zaman olacağının öngörüsünü yapmakta çok büyük sıkıntı çekerdik. Ve tabii böyle Black Swan diye tabir edeceğimiz dönemlerde de, beklenmedik olayların olduğu dönemlerde de kayıplar yaşanırdı. Ben gökyüzüne bakınca bunun zamanlamasını görebildim. Dünyada kullanılıyor, bizde kullanılmış. Yani bizim saraylarımızda müneccim başı var. Yani kök geleneklerimizde, özümüzde var. Bunu çalışmaya başladım. Sonra da finansal piyasalara uyarladım. Güzel bir şey çıktı. Bununla da danışmanlıklar yapıyorum. Şirketlere kurumsal danışmanlık, bireysel danışmanlık. Çok güzel sonuçlar aldık. Bugün de buradayız. Turizm yatırımcılarımız var. İşte portföy yönettiğimiz turizmciler ya da şirketlerine destek verdiğimiz turizmciler var. Onlarla birlikte buradayız.
Peki efendim, astrolojide turizm yatırımları için ne deniyor şu anda?
<laughs> Bir geçiş dönemindeyiz.